Uykudan da bir bahsedelim. Yani sağlıklı bir uyku nasıl olması lazım ki bunlar bunun dışında kalsın?
Hı hı.
Sağlıklı bir uyku nasıldır?
Evet. Normalde uykuyu iki ana gruba ayırabiliriz. Bir non-REM dediğimiz, bir de REM dediğimiz iki ana grupta. Non-REM evresi yani rüya görmediğimiz, REM döneminde daha sıklıkla rüya görüyoruz. Non-REM'de de rüyalar var fakat kendi içinde üçe ayrılıyor non-REM. 1, 2 ve 3 olmak üzere biz evre 1 ile uykuya başlıyoruz. Evre 1, evre 1 ile başlıyoruz.
Biz ilk evre 1 non-REM'le uykuya başlıyoruz.
Non-REM evre 1 ile başlıyoruz uykuya. Bu uyuklama kısmı. Tam böyle biraz daha dış uyaranları duyuyoruz ama uykuya geçmek üzere olduğumuz.
Aslında en keyifli anlardan biri odur.
Evet, evet,
Şekerleme gibi.
En keyifli anlardan
evet o
Değil mi?
biri odur.
dönem.
Şekerleme gibi.
Ondan sonra evre 2'ye geçiyoruz ve daha sonra derinleştiriyoruz uykuyu. Normal bir siklus 90 dakika, yani toplam 90 dakika sonra evreler tekrar ediyor.
Yani 1,5 saatte bir
Evrelerimiz tekrar ediyor.
non-REM 1'e tekrar mı dönüyoruz?
1'e değil ama kendi 2'ye, 3'e, çünkü non-REM 1 o daha uyanıklıkla uyku arası olduğu için ona çok fazla dönmüyoruz zaten çok.
Ama 2'ye 3'e tekrar dönüyoruz. Tamam, oraya bir daha dönmüyoruz. Peki REM'e de giriyor muyuz bu arada?
REM'e 90. dakikadan sonra normal şartlarda giriyoruz. Yani normalde 1,5 saat sonunda REM'e başlatmış olmamız gerekiyor.
REM dememiz uyku da rüya.
O da uyku.
Derin uyku değil mi?
Rüya görmemiz.
Rüya, evet, canlı rüyalar.
Peki.
Gördüğümüz REM'de uyandırılırsak tabii çok iyi.
Aslında rüya görmek iyi bir şey bu durumda.
Zaten rüya görmemek de çok ciddi patolojilere neden oluyor uzun dönemde.
İyi uyumadığınızı gösteriyor bir şekilde.
Hem iyi uyumadığınız hem de bilgileri depolama, gereksiz bilgileri atma dönemi REM. O yüzden tabii zihni temizliyor, yani gereklileri depoluyor, format atıyor gibi.
Temizliyor yani. Bir format atıyor.